Evet. Hint tavuğumuz gurk olmuştu. 7 tane onun altına koydum. Aynı anda 9 tane de makineye koydum. 7'nin 5'i döllüymüş. Çıktı. Komşudan falan yumurta getirmiştim. Paçalı maçalı bak, bir de Türken kel boyun var çıkmış bir tane. <laughs> Onun var. Ama inşallah. Bir tanesi şeyde çıkan ayağı sakat. Güzel şey paçalılar falan ama artık yapacak bir şey yok. Makineden çıkan. Makineden çıkanlar biraz daha engelli olma ihtimali yüksek oluyor. Bir de bunlar erken çıktı. Şeye göre iki gün daha anneye göre. Normalde anne daha hızlı olur diyordum ama. Şimdi şuradaki büyük civciv şu belli. Bu bir hafta önce çıkmıştı. Amcam birinden almış yumurta falan. 20-25 yumurta koyduk. Hepsi dölsüz çıktı. Bir tane dölü varmış. O da o çıktı. Sen birine ver demişti. Ben de dedim bir hafta sonra benimkiler çıkacak nasıl olsa. İşte makineden çıkanlarla şeyleri geceye şey yapmadım. Bu Hint bu konuda iyi. Sıkıntı yapmıyor. Aldım geldim. Tabi Hint yapmıyor da civcivler biraz sıkıntı yapabilir. Şu mesela. Yani şunu ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Böyle. Hayır, bunu kaz yavruları var. Onun yanına koysam kutuya ama orada da durmayacak ki. Orada da kaz yavruları seyreder. Pekmezli suyumuz var. Şeyimiz var. Neyse. Hayırlısı inşallah. Ne diyelim artık. Olanla ölene çare yok. Evet 8, 5 13 tane şey olmuş oldu. Bir sıkıntılı. Büyüktür şeydir. Bunlar eski şeyin. Burada büyükler vardı 11 tane. Yarka 24 Mart'ta çıkan, 24 Haziran Aralık'ta pardon ne Mart. 24 şeyde çıkmıştı. Onları şutladık. Evet, bunlar da kısa bir şey. Nasip. Yani yapacak bir şey yok. Hadi kızım, bunlar sana emanet. Olduğu kadar. Hadi bakalım. Böyle iç pekmezini, suyunu çocuklar sana artık yetiştir. Burayı size bırakıyorum gari. Burayı biraz temizledim. Çok güzel şey. Bu resmen şurası olduğu gibi şey doluydu. Tavuk gübresi. Bunlar da tamamdır. Herhalde.
Sıkıntı yok gibi. Ben büyükten korkuyordum da. Büyük de o içerideki yediği taneyle kaynaşmıştı herhalde bir şey atınca. <laughs> Ay ay. Hadi bakalım altına sığar mısınız sığamaz mısınız bilmiyorum ama artık olduğu kadar. Kendinize iyi bakın. Havalar zaten artık o kadar şey değil. Evet, bu da kısa bir videomuz olmuş olsun. Ay maşallah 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 esirgemeyin arkadaşlar. Size sağlıklı günler.